Cafer! Ha, asansörün kapısı kapandı. İniyor herhalde.
Yediler birbirlerini.
Ne olmuş efendim?
O da bir şey bilmiyor ki. Bekliyoruz bakalım beyefendi insin de.
Hesaplaşmadır efendim o. Hesaplaşma. Para meselesi.
Bana da öyle geliyor. Kıyamet koptuğuna göre. Hah geldi.
Of anam.
Ne oldu?
Aa. Of anam daha ne olacak? Dur be başlayacağım şimdi senin babandan daha.
Anlatsın şunu kızım.
Duydun mu? Anlatsın diyor Sabri Bey.
Mecburdum sanki. Çok merak ediyorsa çıksaydı yukarıya.
Aman anlat şunu be.
Sedat Bey ile Serpil Hanım birbirlerine girmişler. Tam ekmeklerini veriyordum. Kumar oynamış, elinden zor aldık. Ay.
Kumar mı dedi?
Sana soruyor kızım.
Ha, kumar kumar.
Konuşma öyle kaşını gözünü oynatarak.
Çok ayıp.
Doğruysa 5000 dolar kaybetmiş kumarda. Mahvolduk.
5 mi dedi?
5 mi dedi kızım?
E anlatıyor işte canım, duymuyor musunuz? 5000 dolar.
Vay ahlaksız. Haksız mı şimdi kadın efendim? Yürümez mi üstüne? Sesi çıksın biraz, sesi.
Duydun mu kızım? Yüksek sesle anlatsın biraz şunu.
O kadar işte. Aile kavgası. Daha ne olacak zaten? Heyecandan her tarafım zangır zangır titriyor hala. Şu halime bak Gül. Kadın elimize şakkadan düştü bayıldı. Ay.
Aa!
Bayılmış mı efendim?
Bayılmış efendim, bayılmaz mı? 5000 dolar bu. Haydut duymuş mu? Sor bakalım.
Sor kızım.
Duydu duydu. Onun evinde oldu zaten. Serpil Hanım'ı yatırdık. Sedat Bey katilin evinde konuşuyorlar.
Hah, geberse keşke ahlaksızı. Sıkıverse şöyle gırtlağını. Eseri de yanında mıymış kızım? Sor şunu.
Ay yanında mıydı?
Yok yok yalnız.
Aa, ne yapacaksınız efendim eserini? Pek samimi oldunuz bakıyorum. Allah arttırsın.
Ne ilgisi var efendim? Derse gelecekti de onun için soruyorum.
Hadi efendim. Hadi. Ders bahane. Anlamıyor muyum sanki? Yaktınız abayı kadına.
Neler söylüyorsunuz efendim? Duyan da bir şey sanacak, Allah Allah.
Duysunlar. Herkese söyleyeceğim. Eser Hanım, Eser Hanım. İnşallah duyar sizi de vurur. O haydut.
Saçmalamayın efendim, girin içeriye, Allah Allah. Hadi dikilmeyin orada. Siz de işinize yallah.
Anam duyuyor musun Gül?
Hadi be sen de. O kadın yüzüne mi bakar bu yüzün? Yürü.
Çatlak aslanım çatlak. Yalnız bu değil apartmandakilerin hepsi çatlak.
Ne manasız şeyler söylüyorsunuz efendim? Fena mı olur 3-5 dersi versek de birkaç kuruş para kazansak?
İstemiyorum efendim. O kadın bir daha bu eve girmeyecek. Onun parasıyla yaşayacaksam acımdan ölürüm daha iyi.
Ne yaptı size kadın efendim? Hanım hanımcık oturdu şurada şarkı söyledi.
Hanım hanımcık ha, ahlaksız utanmaz. İçkiler içip terliğini burnuma sokacak gibi sallaya sallaya açmış göğüslerini.
Yapmayın efendim, bunu duyan da bir şey sanacak.
Herkes şikayetçi o kadından. Bütün apartman gözlerini dikmiş böyle yiyecek gibi.
Beni!
Evet sizi. Gözü kör olasıca yuva yıkar böyleleri.
Ayla ne bağırıyorsunuz yine kızım? Kurbanımı alamıyor yoksa Sabri Bey.
Ha, senin de bir kurbanın eksikti bu bayram hanımefendi.
Ne kurbanı anneciğim, Sabri Bey o katilin eseriyle karıştırıyor. Eseriyle.
Ne yapıyorsunuz efendim? Yüreğine mi indireceksiniz kadının asılsız laflarla?
Asılsız ha? Tüh! Asılsız.
Ne oldu kızım, bir şey mi sıkıldın?
Onu damadınıza sorun anneciğim. Çapkınlık peşinde damadınız. Çapkınlık.
Çapkınlık mı dedin?
Evet anneciğim. O kadınla. Eser hanım, eser.
Hayır efendim, ne münasebet. Ders vereceğim o kadar. Hoca öğrenci ilişkisi. Allah kuru iftiradan saklasın.
Tüh sana! Kızımın üstüne gül koklamaya utanmıyor musun sen?
Büyük hanım, büyük hanım. Hareketlerinize dikkat edin lütfen. Aa, bu ne demek oluyor canım?
Ne diyor kızım?
Tükürün anneciğim. Yüzüne tükürtmezmiş.
Tüh senin boyuna posuna!
Aa, yeter artık ha.
Az bile yaptı.
Ah görüyor musun Rüknettin? Damadın kızının üstüne çapkınlığa başladı ahlaksız.
Aa, yettiniz ha. Başlarım şimdi muhterem
Aa! Aa!
Aa, ne yapıyor
kayınpederimden de, kayınvalidemden de.
Bırak onu!
Rahmetli babacığımın resmini kıracağım.